Special Forces Group 2'ye devam ediyoruz. Hemen hızlıca oyunumuza başlayalım. Bu video biraz kısa olacak. İlk önce Winter'le başlayalım. Hemen Ghost olalım. Silahımız olarak pompalılardan bunu alalım. Sonra şunlar hangi adamlar? Nasıl hırsızlar? Hırsız diyorum. Kendi adamımızı öldürdük ama olsun. Ve kaç tane kaldı? 8. Ama burada yoklar. Nerede? Ha, yukarıda, tamam. Hemen onları da öldürelim. Eyvah, şimdi öldüm galiba. Evet. Başka haritaya geçelim. Ne olsun? Tundra olsun hadi. Tundra oynayalım. Bırak Alfa olsun. Başlayalım. Evet arkadaşlar, silah alalım ilk önce. Ya da tabancayla oynayalım. 10.000 paramız var. Dursun onlar. Şimdi onları öldürmemiz lazım. Aa, şunu silahını alabilirim mesela. Hemen şunu alırım. O güzelmiş bir de. İkinci modda almış zaten. Hemen buradan öldürelim bunları. Buradasınız değil mi? Burada yok. İlginç. Normalde hep burada olurlar. Aa, burada. Evet, yine öldüm. Yine harita değiştireceğim. Bu video biraz kısa olacak. Snow Map. Bu sefer bu karakterde oynayalım. Anaconda. Yok, ISP alalım. ISP iyidir. Bunu taktık. Evet. Dur şurada bekleyelim. Evet. Evet. Kesin şimdi hemen öleceğim ama neyse. Buraya gelmişler. Vay çakal. Neyse. Yine haritamızı oynayalım. Son iki harita daha oynayalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Olursa olsun hadi. Ghost. Evet. Bu turda bitsin, daha çektim ya. Şunu öldürelim hemen. Öldü lan. Evet, ben öldüm. Başka harita oynayalım hemen. Snowtown. Bak bunu hiç oynamadık. Sas olsun hemen. Evet, inşallah ölmeyiz. Hadi be oyun onu. Heh. Olmuş. Ben öldürelim. Herkesi direkt sıkacağım. Aha, en sevdiğim silah. Bu tur bitsin, daha oynamayacağım arkadaşlar. Öldür, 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 öldür. Herkes ölsün. Çekilin. Peki bizim adam. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.